üç gündür gösteri çekimiyle uğraştığım için podcast paylaşamadım, kusura bakmayın dostlar. yirmi gündür sekiz yaşındaki Narin aranıyordu ve ne olduğuna dair bir kısmı da çok yakın akrabaları olmak üzere yirmi dört kişi gözaltına alınmıştı. Baş şüpheli de amcasıydı. Dün maalesef Narin'in bedenini buldular bir derede, bir çuvalın içinde, daha da dibe batsın diye üzerine taşlar eklenmiş. Otopsisi tamamlandı bugün ama maalesef on beş gündür suyun altında kaldığı için her bulguyu bulamıyorsunuz ve yine maalesef çok kötü şeyler de yapılmış. Tutanaklarda Narin'in bedenini oraya gömen kişinin muhtar olduğu, muhtara da Narin'i veren kişinin amcası olduğu ortaya çıkıyor. İddialardan biri de Narin'in annesiyle amcasını basması ve devamında başına gelenler üzerine kurulu. Tabii ki şu an hiçbir şeyi tam olarak bilemeyiz. Çünkü zaten yayın yasağı var. Öyle her şey açıklanmıyor. Açıklananlar da kesik kesik ve beraberinde de çok fazla yalan yanlış haberler dönebiliyor. Sırf sadece bu olayın bu halini bile öğrenebilmek için çok fazla çile çektim. Özellikle bir olay haberlere düşmüşse, medyada gündem oluşturmuşsa çok fazla yalancı insan yalan bilgiler yaymaya çok çabalıyor. Bunu şimdiye kadar bu podcast kanalında rahat iki yüz kere görmüşümdür. Ve anladığım bu yalan haberleri piyasaya sürüp tık peşine koşmaya çalışıyorlar. Veya genelde o tarz haberleri yayan kişilere baktığımda sosyal olarak sorunlu kişiler olduğunu görüyorum. Biraz sosyal ilgi çekmek için bu tarz şeylere de kalkışabiliyorlar. Onlar da aslında demem gereken çok şey var da diyemiyorum. Küçücük kız, ücra bir köy. Köye baktığında herkes akraba ve köyün geçmiş haberlerine baktığında köyün bayağı bir sert bir ortamda olduğunu da görebiliyoruz. Ve nedense aynı köyde kız çocuklarına özellikle bir şey oluyor. Narin'in de daha önce sekiz yaşında ablası hayatını kaybetmiş ama burada tabii ki bir soru işareti oluşturuyor insanlarda. Köyde on altı on beş yaşlarında da ölen kız çocukları var. Yani işin doğrusu yok etseler asla üzülmeyeceğimiz bir köy. İnsanlara bakıyorum, bu konularda suçun kendinde olduğunu düşünen insanlar da var. Affet Narin, senin için bir şey yapamadık gibi paylaşımlar yapıyorlar. Büyük ihtimalle bunu diyenlerin de iyi bir kısmı bunu beğeni toplamak için yapıyordur. Ama bu şekilde suçluluk hisseden kişiler varsa suçlu hissetmeyin arkadaşlar. Çünkü bu tarz olayları engelleyebilmek elinizden gelebilecek bir şey değil. Dünya kötü bir yer. Yani neyi neyden koruyacaksın? Ücra bir köydeki bir kızı amcasından mı koruyacaksın? Başka bir ücra köydeki bir kızı, bir oğlanı öz annesinden, öz babasından mı koruyabileceksin? Bu tarz olaylar maalesef dünyanın her yerinde oluyor. Avustralya'ya gittiğinde de görürsün, Avrupa'ya gittiğinde de görürsün, Amerika'da da görürsün. Belki bu tarz şeyler için devlet tarafından aile birimleri oluşturulur. O ailenin çocuk yetiştirebilme potansiyelinin olup olmadığını inceletirsin ama o bile tek başına yeterli olmuyor. Onu kandırabilirler, atanabilecek memur çok da ciddi bir şekilde yapmaz işini ve kısacası yine hiçbir şey değişmez. Bunu şöyle acımasız, duygusuz bir insan olarak söylemiyorum. Maalesef elimizden bir şey gelemiyor böyle durumlarda. Daha birkaç gün önce babaannesi tarafından sokak ortasında dayak yemiş bir çocuğu konuştuğumuzda mesela onun için bir şeyler yapabiliriz. Şehir merkezinde. Çünkü olanlar gözümüzün önünde oluyor. Ama köydeki olayı, kırsaldaki olayı zor.
Belki şu şekilde bir engelleme yapabilirsin. Belki cezaları arttırarak, belki başka bir şey yaparak ama yine de o da tam bir çözüm olmuyor. Dünyadaki her kötü şeyin sorumlusu siz değilsiniz. Tabii ki burada gamsız takılın da demiyorum. Belki köy köy gezip insanları eğitmek için bir mücadele başlatılabilir. Tıpkı işte Snellman'ın eğitim devrimi gibi olabilir bu. Şehirlerden insanlar köylere akın eder. Oradaki insanların eğitimini, gelişimini sağlamak için çaba gösterir. Bu şekilde evet bir gelişim sağlanabilir mi? Mesela aile içinde kız çocuğuna karşı bir şeyler değiştirilebilir. Ama bunun için bile beraberinde gerekli şeyler de gerekiyor. Mesela refahın da yükselmesi gerekir. Kişinin şiddet eğilimini azaltabilmek için. Refah da bu ülkelerde maalesef yok. Ve büyük ihtimalle bu tarz insanların bulunduğu yerlere eğitmek için gönderilecek kişiler bir güzel dayak yiyerek geri döndürülmüş olur. Medeniyete kapalı, leş gibi yerler kısacası. İçimden gelen o köyün komple yok olması. Çünkü köyün geçmişine baktığında hep bir sorun var. yirmi haneli bir yer ama pislikleşmiş bir yer. Ha şu vardır mesela, bak bu yapılabilir belki de belli bir kişiye kadar yerleşim konusunda imara kapalı tutmak. Ama bu da tabii ki tarikat ve kültlerin işine yarar büyük ihtimalle. Kültlerin net bir çözümü yok. Ya bakıyorsun küçücük tatlı kız, kimseye zararı yok. Zararı olmasına da gerek yok bunun için. Şirince bir şey. Bunu bile yok etmek istiyorsun. Şu an tek şunu isteyebiliyorsun. En azından en ağır cezayı çeksinler. Ama bu konularda da maalesef kendi hukuk sistemimize çok güvenemiyorum ben. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Yine de ne olur ne olmaz küçüklerinizi bilinçlendirmek için çok çabalayın. Küçük dediğimde illa beş altı yaşlarında olmasına gerek yok. on sekiz yirmi yaşına kadar küçücük insansınız çoğunuz. Çok fazla hatalar yapabiliyorsunuz. En azından bu konularda biraz bilinçlendirme dalgası oluşturmamız gerekiyor. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.